Hatırlanacağı üzere iki bin yirmi yılında yürürlüğe giren bir kanunla sağlık çalışanlarına yönelik kasten yaralama, tehdit, hakaret, görevi yaptırmamak için direnme suçlarında cezalar yarı oranında artırılmıştı. Yeni düzenleme ile beraber artık sağlık çalışanlarına yönelik kasten yaralama fiili tutuklamaya ilişkin katalog suçlar içerisinde yer alacak. Böylelikle kuvvetli, somut, e, şüphelerin varlığı halinde failler hakkında tutuklama kararı verilebilecek. Cezaların artırılmasında olduğu gibi sağlık çalışanlarına yönelik kasten yaralama fiilinin katalog suç kapsamına alınması caydırıcılık anlamında etkili olabilir. Ancak sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin son bulması için suç işlenmeden önce önleyici tedbirlerin alınması daha etkili olacaktır. Malpraktis olarak da adlandırılan tıbbi hatalar sebebiyle geçmiş yıllarda sağlık çalışanları yüksek tazminatlarla karşı karşıya kalabiliyordu. Yeni düzenleme ise, e, sağlık çalışanlarının hem hukuki sorumluluğu hem de cezai sorumluluğu bağlamında yenilikler içeriyor. Yeni düzenlemenin kamuoyuna yansıdığı şekilde yasalaşması durumunda sağlık çalışanları hakkında tıbbi hatalar sebebiyle soruşturma ve kovuşturma başlatılması Sağlık Bakanlığı bünyesinde oluşturulacak Mesleki Sorumluluk Kurulu'nun iznine tabi olacak. Yine tıbbi hatalardan kaynaklı tazminat davaları sağlık çalışanları aleyhine değil, hakimlerde olduğu gibi devlet aleyhine açılacak. Devletin tazminata mahkum edilmesi durumunda zararı tazmin eden devlet, Mesleki Sorumluluk Kurulu'nun incelemesi sonucunda sağlık çalışanının ağır ihmali veya kastı halinde sağlık çalışanına rücu edebilecek.